Sağ olun arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. İnanın ki çare ben değilim, çare Denizli, çare bu güzel ilçemiz, çare önce Allah'ım sonra sizlersiniz. Ben de Denizli ile gurur duyuyorum, sizlerle gurur duyuyorum. Sözlerimin hemen başında Halit Gündüz Başkanımıza, Halit Gürbüz Başkanımıza yaptığı çalışmalardan dolayı, yaptığı güzelliklerden dolayı Halit Gürbüz kardeşimi bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum ve kendisini çıkmış olduğu bu güzel yolda başarılar diliyorum. Kendisinin misafiri olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Sevgili, sevgili kardeşlerim, bu güzel ilçemizin on altı tane köyü var. Sözlerimin hemen başında özellikle muhtarlarımıza seslenmek istiyorum. Muhtarlarımızı çok seviyorum. Muhtarlarımızla birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Nedenini biliyor musunuz? Muhtarlarımız benim için baş tacı. Türkiye'mizdeki kırk dört bin muhtarımızla birebir ilgileniyorum. Denizli'mizin muhtarlarıyla da çok yakından ilgileniyorum. Çünkü muhtarlarımız demokrasinin ilk basamağı. Muhtarlarımıza soruyorum, evlerde tencere kaynıyor mu diye. Muhtarlarımız diyor ki evet başkanım, bütün evlerde tencere kaynıyor. Ben de muhtarlarımızla haber Muhtarlarımıza özellikle diyorum ki evde kaynayan tencerelerde, köyde kaynayan tencerelerde et kaynıyorsa Rabbim daha çok versin, daha çok kaynasın. Ama dert kaynıyorsa, dert kaynıyorsa buradan diyorum ki başın düşerse dara, sarı gülü ara. Bunun nedeni şu, bunun nedeni şu, bunun nedeni şu. Gerçekten barajlarımız var, göletlerimiz var ama şöylesine bir baktığım zaman bu güzel alanlarda, bu güzel topraklarda sadece ve sadece yüzde üç gibi, yüzde dört gibi arazilerimiz sulanıyor. Ben isterim ki Arazilerimizin yüzde yüzü sulansın. Ben isterim ki üzümlerimiz var ama o üzümlerimizi yeteri kadar değerlendirebiliyor muyuz? O üzümlerimizi Almanlar, Fransızlar, İngilizler bizden alıyorlar ve çok komik rakamlarla alıyorlar. Dünyanın rakamlarıyla tekrar bize satıyorlar. Ben diyorum ki Fransa'ya, Almanya'ya